Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle Minecraft Skyblock'ta yeni bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Şimdi gençler, bu videoda değişik bir içerik yapmak istedim. Ne yapacağım? Oyundaki kişilerden para isteyeceğim. Yani acil paraya ihtiyacım var. Bakalım kimler atacak, kimler atmayacak. Ve bu paraları da tekrar geri iade edeceğim. Yani sadece buradaki amacım kimin atıp kimin atmayacağını test etmek, artı bunu videoda yapmak gerçekten çok da çok iyi olacaktır diye düşünüyorum. İlk önce ben şey yapayım. Arkadaşlar ya da beylerle başlayalım. Beyler. Normal hayattaymış gibi beyler. 5M para lazım. Herkes alır. Herkes biraz atar, atabilir mi? İlk önce böyle yazacağım. Ondan sonra teker teker para isteyeceğim. Bakalım şimdi. Şu feed komutunu da bir kullanalım. Şimdi şöyle, ilk önce money ile yazayım hatta. 40K'mız var. 40M'miz var gördüğünüz üzere. Şu an DRL'le ne olmuş? DRL'ye bir şey mi almışlar? Neyse. DRL'nin SS'ini almışlar herhalde. Diamond blok çaldı falan diyordu. Bilmiyorum ya. SS varsa ban yer, SS yoksa da belli olmaz. Şimdi ilk önce teker teker isteyeyim. En iyisi Boryan'dan. Aga para. Evet. İstedim şimdi bakalım. Uf. Diğer Ali gördüğünüz üzere abi. Adam 5M para attı. 5M yazayım abi. Uf, direkt 5M attı lan. Neyse abi, geri parasını atacağım sadece videoda olduğum için. Boryan'dan istedim. Boryan atacak mı? Yok abi, Boryan atmıyor galiba. Enes oyun video işi ne oldu senin diyor. Çekeceğim. Yazdım. Para atar mısın? Yazdım bakalım. Neyse, başka kimden isteyebilirim? Hop. Gerçek videoda değilmiş gibi. Mesajlaşıyoruz. S A S. Bir dakika şundan da para isteyeyim.
Borayan zarardaymış, tamam. Bakalım atacak mı? <laughs> Adam benim paraya bakmış. Neyse onu da geçtik. Şimdi şu son hava bükücüden de biraz isteyeyim bakalım. Aga acil para atar mısın? Şimdi bir kere daha yazıyorum Shadow'u. Şu an 5'e mi attılar arkadaşlar? Onu da diğer hale attı. Geri atacağım paralar dediğim gibi sadece bir test amaçlı bu. İkisini de yazdım bakalım. Çoğu kişi videoda para istemeyeceğimi düşünüyor. Hop. Aga diğer blok alacağım bana lazım demiş. Şöyle yazalım bakalım atacak mı? Bana attığı gibi parayı yere tekrardan. Kendisine atacağım bakalım atacak mı? Satıcı arıyormuş. Neyse o kadar da önemli değil. Şimdi başka Leo 50'den de isteyeyim. Hiç mi atan yok lan? Bir de Erhan'dan isteyeyim son olarak.
Bakalım 3'e basabilecek mi? Saat şu an 2:30. 3'e öderim. Ne yapacaksın ki anlamadım. Biraz insan tedirgin oluyor. SP mi alacağım? Lazım olur. Aşağı doğru bir kere daha yazacağım. Evet, tamam. Başka kimse kim var? Kimse var mı? Şu evreden isteyeyim. Aha çıkmıyor. Ha X'teyiz. Bir de X'teysen hadi isteyeyim. AFK herhalde ya. Kaç para mesela? 3M.
Hah, bu da attı adam ya. İki kişi attı. Diğer el 5M, X de iste 3M attı. Şunları hemen kopyalayayım. Aynen. Şöyle sağ ol yazayım. Sağ ol yazdım şimdi. Ne demek? Eyvallah. Tamam. Şimdi başka. Kimden isteyeyim? Başka isteyebileceğim Adrian'dan Adrian. Adrian nereden çıktı lan? Aga para atar mısın? Şu bir kere daha yazacağım Shadow'a. Sadece 2M çok az ya, çok az. Aha. 100K tamam, bunu da geri atacağım. Başka. Şu değil mi? Neyse, atan yok herhalde, bir dakika. Videodayım. Onem para lazım. Atar mısınız? Acil. Evet bakalım. Buradan aleykümselam herkese de. Hop. Buradan herkese selam olsun. Ama hiçbir para atan yok. Dur bir de moddan isteyeyim.
Heh. Birem yolladı. Tamam. Yolladım o da para. Ha, paralar arkadaşın yazdı. Tamam. Shadow da attı. Ada. Warp'ı açık. Buradan MM Emre'ye de selam. Online kafa topu oynuyor. Şu an bana gönderdikleri para 5, 3 daha 8, 9, 900K daha biri gönderse 10 M para almış olacağım. Hop tamam, şunu da yakaladım. Lan yanlış mı yazıyorum ismini? Bana biri para attı az önce. C herifmiş abi. Lan Sasu da 5'e mi atmış lan? Sasu. Sasu. 5M C herif. Tamam. Emir Canbaz da yardırdı, tamam. Hop attım hemen sana Sasu. Money'ime bakayım. 40M'de 54M oldu. Yani 14M attı serverda. Gerçekten bayağı iyi attılar ya. Atmayacağını öğrenmekti. Atanlara teşekkürler.
Paraları geri yazamadım. TPS. Orada hemen şunu da yazayım. 10K o da attı. Tamam. Ha, Emre King GG, onu da hatırladım. 500K atmıştı. Payı ilk önce diğer halden başlayalım. 5M'ini yere atalım. 5M'e attım. Diğer Ali'ye attım. Ondan sonra diğer Ali gitti. XT'yi stream. Evet, 3M'i geri atalım. 3M'i de XT'ye geri attım. Bu videonun amacı Videonun amacını anlatamadım herhalde. Kimin para atıp kimin de para atmayacağını anlatmaktı yani, o kadar. Şimdi X'teyi sattık. Adrican Pay 100K'ya attım. Adrican'ı attım. Shadow'a da bir M atayım. Tamam. Shadow'unki de bitti. Sasu'ya 5M. Tamam. Bitti herhalde. 2 kişi var.
Tamam, bir kişi kaldı. Derpiyeng. Geri 10 kartını atalım. Evet gençler, bana para atan kişiler tekrar bir oldu. Bana para atan kişiler şimdi Emre King GG olduğundan ne, o da bana 500K atmış. Neyse gençler, bu videonun amacı da böyleydi. Skype'ımı da şuradan hemen yazayım. 927, aynen. Şurada benim Skype adresim. Yok ya oğlum, para geri attım. Tamam, parayı da geri oynat. Neyse beyler. Videomuzun sonuna geldik. Bir videoda daha değişik bir şey yaptım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.